Rüyada parmaklık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Parmaklık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada parmaklık görmek. Parmaklık, rüyada parmaklık görmek, kuvvet ve malının artacağına işarettir. Parmaklığın arasından geçmek etrafındakilerle iyi geçineceğine yorumlanır. Parmaklık görmek, onun kuvvet ve malının artmasına, emniyete dayanmaya, etrafindakilerle iyi geçineceğine işarettir. Rüyada parmaklık görmek. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.